Nevinin İğne Oyalarından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Modellerin detaylı fotoğraflarını her gün Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi iplerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ben şöyle zürafamı geçtim. Zürafamı tülbentimin renginden geçtim bu arada. Şimdi başlayabiliriz. İpimizi sabitleyerek şöyle iki düğüm atarak ipimi sabitliyorum ve başlıyorum. Şöyle zürafamı oluşturdum. Ucuna geçiyorum. Modelimiz sıralı bir model bu arada. Şöyle hemen yanındakine geçtim. Araya bir tane boş zürafa yapıyoruz. Tekrar şöyle bir tane daha. Yine ucuna geçiyorum. Yanındaki zürafaya iniyorum. Şöyle buradaki ipi biraz sıkı yapalım ki üzerine işlem yapacağımız için o zaman da zaten açılma olacaktır. Devam ediyorum. Tekrar bir tane boş zürafa yapıyorum. Bir tane boş zürafa, bir tane fil dişi yapıyoruz. Şöyle tekrar ikinci zürafamı oluşturdum. Ucuna geçtim. Yanındaki zürafaya iniyorum. Modelimizin ilk sırası bu şekilde. Modelimiz 3 sıradan oluşuyor. Dediğim gibi sıralı bir model. En üstü hariç şöyle iki sırası sıralı yani. Evet, ilk sıramız dediğim gibi bu şekilde. Ben şimdi burayı tamamlayayım. Daha sonra ikinci sıramıza geçelim.
Bu şekilde ilk sırama ben şu kadar yaptım. Şimdi devam ediyorum. Turuncu ipimi aldım. Şöyle ipimi sabitlemekle başlıyorum. İpimi sabitledim. Devam ediyorum. Yine aynı yere şöyle bir tane biraz daha küçülteyim. Zürafa yaptım. Şöyle ekranı bir düzelteyim. Evet. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Yani şöyle yapmış olduğum zürafamın içine dönüyorum. Ve diğer tarafa geçiyorum. Şöyle ipimi sıktım. Tekrar yapmış olduğum zürafamın içine döndüm. Bakın bu şekilde zikzaklar çiziyoruz. Şu ipimi alayım şuradan. Tekrar şöyle buradan iğnemi geçirdim, ipimi attım. Şöyle kenara çektim. Bakın. Bir sağa bir sola düğüm atıyoruz. Tekrar buradan iğnemi geçiriyorum. Yine buraya düğüm atıyorum. Bu şekilde iyice sıktım. Şimdi şuraya geçiyorum tekrar. Aradaki zürafayı atlayıp buraya geçiyoruz. Şöyle bir tane düğümümü attım ve buraya geçtim. İpimi düzeltip sıktım. Yine şöyle bir tane zürafa oluşturdum. Zürafamın içine geçiyorum. İpimi şöyle kenara çekip sıkıştırıyorum. Tekrar yine yapmış olduğum zürafamın içine geçiyorum. Düğümümü atıyorum. Şöyle düzeltelim. İpimizin mesafesini ayarladıktan sonra sıkıyoruz düğümü. Düğümü yukarıya doğru sıkarsanız bu şekli almayabilir. Onu söyleyeyim. Şöyle yana doğru sıkacağız düğümümüzü. Tekrar bakın şuradaki zürafamın içine dönüyorum. Şöyle yine yan tarafa doğru düğümü sıkıyorum.
Bu şekilde ikinciyi de yaptım. Yani şuradaki zürafa sayımız 3 tane olana kadar devam ediyoruz bu işlem. Bakın 1, 2, 3. Yani burası 3 sıra olacak. Tekrar şuraya geçiyorum. İpimizi ayarlayıp sıkıyoruz. Yine şöyle zürafamı oluşturdum. İçine geçiyorum. Şöyle ipimi düzeltip yana doğru sıkıyorum. Tekrar zürafamın içine geçtim. Şöyle ipimi düzeltip tekrar yana doğru sıktım. Yine bakın buradan iğnemi geçiriyorum. İpimi atıyorum. Tek olanı arkaya, çift olanı öne attım. Şöyle tekrar kenara ipimi çekiyorum ve sıkıyorum. Dediğim gibi eğer yukarıya doğru çekerseniz aynı şekli almaz. Tekrar buradan iğnemi geçiriyorum. Şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Ve yine şöyle ipimi yana doğru sıkıyorum. Tekrar buradaki fil dişine iniyorum. Aradaki zürafalar boş kalıyor bu şekilde. Evet, ikinci sıramız da bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi diğerlerini tamamlayayım. Daha sonra üst kısmının yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, modelimizin ikinci sırası da bu şekilde. Bakın ben şöyle biraz yaptım anlaşılır olsun diye. Şimdi devam ediyorum. Şuraya ipimi sabitleyeceğim. İğnemi buradan geçiriyorum. Daha sonra tek olanı arkaya, çift olanı öne atıyorum. İpimizi buraya sabitliyoruz. Buraya şöyle pırpır yapıyorum. Pırpırlarımızı çok büyük yapmıyoruz. Zaten model çok zarif bir model. Şöyle pırpırlarımı da küçük yapıyorum. Şöyle ipimi kesiyorum. Diğerini de kesiyorum.
Evet, devam ediyorum. Şöyle ikinci pırpırımı da yeşile yapacağım. Yine şöyle aynı şekilde ipimizi sabitledik. Buraya şöyle pırpır yapıyorum. Tekrar şöyle iplerimi kesiyorum. Evet, ben şimdi diğer pırpırlarımı da tamamlayıp bakalım son hali nasıl olacak. Evet hanımlar, benim oyam bitti. Son hali bu şekilde. Çok zarif oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. İlk başta pırpırların hepsini bir renk yapmak niyetiyle başladım modele. Ama sonradan vazgeçtim. Bence bu şekilde daha güzel oldu. Renk renk üzeri. Üzerini bu şekilde renkli kullandım. Siz dilerseniz yaparken iki renkli sadece yapabilirsiniz. Şöyle düzeltelim. Evet, modelin detaylı fotoğrafını Instagram hesabımda görebilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.